Kanat yok, sol kanat yok. Yani Barış Alper alıyor, topu kaptırıyor. Alıyor, rakip geliyor, basıyor, topu alıyor. Ben sorarım, Barış Alper ne yaptı Yücel ya? Ha?
Evet, Barış Alper de yoktu.
Ne yaptı Yücel? Ben şunu söylemek istiyorum Yücel.
Sara da yoktu.
Özetle çift forvet Galatasaray'a artı değil, tam tersine denge kaybı olarak yazıldı. Yani böyle bir deplasmanda, böyle bir atmosferde orta sahayı eksiltip iki santrforla oynamak büyük riskli. Bu risk Galatasaray'ın aleyhine döndü dersek doğru söylemiş oluruz Yücel. Eksik söylememiz olmaz.
Kral.
Yani bunu neden yaptı bunu anlamış değilim Yücel. Evet.
Kral 41 yıl sonra iç sahada Kocaelispor Galatasaray'ı mağlup etti. Çok önemli, 41 yıl sonra. Ardından Kral, maçı sen canlı seyrettin. 14. dakikaya kadar Tayfur Bingöl iki net pozisyon yakaladı. İkisinde de Uğurcan izin vermedi. Kaleci Uğurcan bugün elinden gelenin en iyisini yaptı. İşte bakar mısın yine Tayfur'un pozisyonu, kaleci Uğurcan'ın çıkarttığı.
Nerede bu geri dörtlü Yücel? Nerede bu stoperler? Bana birisi anlatsın, kurban olayım ya. Nerede bunlar Yücel? Allah'ını seversen. Bakar mısın kaleciyle karşı karşıya?
Çarşıya pazara gitmiş.
Ha?
Çarşıya pazara gitmişler. Çarşıya pazara gitmişler kral.
Yani ben anlamadım Yücel. Yani Galatasaray'ın Yücel oyunu genişletmesi gerekirken rakip açması gereken oyuncular Sane ve Barış, ikisi de yok Yücel. İkisi de Kocaeli'nde sahada yok Yücel. Sane fizik olarak gerçekten geride. Temposu düşük. Barış Alper Yücel.
Icardi.
Yücel, Barış Alper hem mental hem fiziksel olarak maçın ritmine hiç giremedi. Devamlı topu aldı ayağına kaybetti. Top istiyor ama topu ayağında. Yemin ediyorum 30 saniye tutamıyor Yücel. Nasıl olacak bu ya? Nasıl olacak? Yani çok çok orta, az isabet, çok deneme, az sonuç.
Evet.
Evet, bu böyle oldu Yücel.
Bu gole ne diyorsun?
Hiç isabetli bir orta yapamadı Galatasaraylılar.
Gole ne diyorsun? Gole. Gole.
Evet.
Daniel Agi bu sezon Süper Lig'deki ilk golünü Galatasaray'a karşı kaydetti. Burada 3 kişiyi yatırdı. Kapadığı köşeye vurdu Uğurcan'ın. Daniel Agi'nin ilk golüymüş bu kral. Ve bu golle 3 puan geldi. Bu gole ne diyorsun? Orada Torreira yatan, ardından müdahalede geç kalanlar. Yani bayağı bir drama vardı orada.
Ya
Gol evlere şenlik bir goldü. Yani Galatasaray'da hiç görmediğimiz yenilmeyen bir gol yediler. Ne dersin buna?
Güzel, bu golü vurmak önemli, denemek önemliydi bana göre bu golde. Ve bu kadar mı rahat bırakılır arkadaşlar? Ve takımın en süratlerinden biri. Kademe yapmaz mı? Topa müdahale etmez mi? Yani kırmızı kart göreceğiz diye, penaltı olacak diye hiç kimse yaklaşmadı Yücel. Yani göz göz şeyi yapıyorlar böyle. Yanına yaklaşmıyorlar. Yani hani biraz yaklaşalım diyorlar Galatasaraylılar. Ama bu akşam Kocaelispor bileğin hakkıyla kazandı Yücel. Gerçekten çok iyi mücadele etti.
Evet.
İstediler. Çok koştular. İkili mücadelelerin hepsinde üstün taraf inan ki Kocaelispor'du Yücel.
Bakar mısın?
Yani